Şahsen bu kardeşin şuna şaşıyor. Şu hadis uydurmadır, şu Kur'an'a aykırıdır, bu Kur'an'a aykırıdır diye bir rüzgar estiriyorlar. Ercüment Eskan zamanında vardı bu rüzgar yirmi beş sene otuz sene önce. Onun vefatıyla bir dindi. Şimdi yeni mutezileşme temayülü ekolleri başladı. Bunların vakıfları, dernekleri, kitapları, mealleri, televizyonları, şunları bunları var. Herkes hayran hayran bakıyor. Ve o hocalar şeyhleştiriliyorlar. Halbuki o hocalar şeyhlere, tarikatlara, tasavvufa en ağır çivileri çakmışlardı. Başındaki adamlara demedikleri kalmamıştı. Şimdi kendileri görünmeyen postların üzerinde oturuyorlar. Elektronik postlarda. Kendileri şeyhleştiler. Onların müritleri de onları kutsallaştırdı. Ağzından ne çıkıyorsa doğru. O zatın görüşünün altına bir ayet yaz, hadis yaz, hemen siliyorlar, değiştiriyorlar. Niye? Hadiste ayette senin ne derdin var? Niye değiştiriyorsun? O çünkü doğru, mübarek. Sanki Efendimiz bile gelse haşa ona bile itiraz edecek. Ya Resulallah senin yaptığın iş mi? Sen bundan daha mı iyi biliyorsun diyecek neredeyse. Bunun geldiği nokta orası. Kantarın topuzu kaçtığı zaman bir kumaş yırtılmaya başladığı zaman tutamazsın onu artık. Oryantalistler de bize Avrupa'dan gülüp duruyorlar. Hay Allah razı olsun ya. Bize de senin gibi Müslümanlar lazım. Biz bir kapı açtık. Siz bin tane arkadan götürdünüz. Resmen ayetler değiştiriliyor arkadaşlar. Tehlikenin bilmiyorum farkında mısınız? O hadislerle uğraşan arkadaşlar neden yorumlu meallerdeki orijinaliyle, aslıyla, Kitabullah'la hiç alakası olmayan metinler, yorumlar, izahlar parantez içi bile olmadan, dipnot bile olmadan direkt Kur'an meali diye inşa ediliyor, yazılıyor. Allahu Ekber kebira. Öbür adamlar en azından Aleyhisselatü Vesselam'ın ağzından uydurmuşlar hadisler. Onlar temizlenmiş gerçi de hadi de ki kaldı hala. Birisi Efendimiz'e hadis uydurmuş. Ya öteki ayete uydurmuş. Resmen ayetler tahrif ediliyor. Kim bunun farkında? Yorumlu yerlerde çok ciddi ilmi hatalar var. Aslıyla hiç alakası olmayan, parantez içi bile değil. Değiştir babam değiştir, değiştir babam değiştir. Ne oluyoruz ya? Bir de adam başına yazmış ön sözüne. Ben diyor bu meali yazarken lafın büyüklüğüne bakınız. Kibir girdi mi kalbe böyle olur işte. Allah Teala'nın maksadını dikkate alarak ona göre yazıyorum. Estağfurullah. Sana onu kim söyledi ya? Özel bir vahiy mi geldi? Nereden biliyorsun maksadını? Niye bunu yazıyor biliyor musunuz? Yapacağı tahrifata kimse bir şey demesin. Dediği zaman diyecek ya ön sözünü okumadım mübarek. Ben dedim işte Allah'ın maksadı bana göre böyle. Uydur uydur dur. Uydur uydur dur. O uydurulmuş hadislere karşı titiz olanlar uydurulmuş ayet metinlerine karşı niye sessiz kalıyorlar? Niye? Şeyhleştirdiği hocaları yapıyor da o yüzden. Herkesin başı önünde. Ama bu vebaldir. Ak koyun kara koyun belli oluyor. Yorumlu mealler içerisinde temiz ve düzgünde ben rastlamadım. Yıllardır inceliyorum. Hepsi birbirinden beter. Var Elmalı meali güzeldir, Ali Bulaç'ın meali güzeldir. Diyanet Vakfı'nın hazırladığı grup meali vardır, o güzeldir. Ondan sonra Hayrat Vakfı'nın meali çok dürüsttür. Hele kelime aralı meali. Bir tek kusuru var.
Halktan, avamdan insanlar çok iyi anlasınlar diye mini tefsiri yapmış, çok parantez içi yazmış. Benzer mealler dürüsttür ama yorumlu mealler asla ve asla aslına uygun değil. Bunu unutmayın. Yüzlerce tahrifat var. Resmen adam ayet üretmiş ya, haşa, estağfurullah. Bunu bilerek söylüyorum. Tahrifat var yani. E, kusura bakmasınlar, ehli kitabın yaptığına ne farkı var? Hiç alakası yok. Allah öyle bir kelimeyi kullanmamış. Çıkarttım bunu. Ne yapıyor biliyor musunuz? Kendine uygun hale getiriyor. Mutezileşmek budur işte. Allah'ınızın aşkına Mutezile mezhebini araştırın biraz. Muhammed Ebu Zehra'ya bir bakın. Diğer kitaplara bakın. Çok tehlikeli bir şey. Son üç beş yıldır, on yıldır ciddi bir mutezileşme temayülü var. Fırtınalar estiriyorlar. İnsanların zihinlerini ifade ediyorlar. Ve insanlara karşı ciddi bir hayranlık olduğu için konuşan insanlara karşı kimse de kalkıp bir şey söyleyemiyor. İşi bilen alimler de susup başını öne eğiyorlar. Niye bunlara bir cevap yok, reddiye yok? Ya karışmayalım. O su var, bu su var, çevresi var, cemaati var, televizyonu var, kitabı var, dergisi var. İşte şöyle olur, böyle olur. E ne oluyoruz ya? Ay yarın ahiret var ama hesap var. Yanlış, yanlışa yanlış. Babamız da olsa yanlış. Yanlış yanlıştır. Allah'ın hatırı bütün hatırlardan iyidir. Bütün hatırlar Allah'ın hatırının aşağısındadır.